Bu konuyla ilgili Yüce Rabbimiz ne buyuruyor biliyor musunuz aziz kardeşlerim? Estaizu billah. Ve men kâne fî hâzihi a'mâ fehuve fil âhireti a'mâ. Her kim bu dünyada kör olursa, Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına, Kur'an'ına, peygamberine, sünnetlerine kör gibi davranırsa, duymazdan gelirse, kulak arkası yaparsa, anlattığım şekilde namaz kılarsa, zekat verirse, hacca giderse, kurban keserse, hayır ve hasanat yaparsa, fevve fil ahireti a'ma. Ahirette de kör olacaktır. Yani o yapmış olduğu ibadetler ona fayda vermeyecektir. Fayda sağlamayacaktır. O ne yapacaktır? Bu dünyada şeytanın vermiş olduğu vesvesesinden dolayı hep Allah yolunda ibadet eden bir kimse gibi kendini hissedecektir. Ama niyetini hiç sorgulamayacaktır. Ben bu ibadeti neden yapıyorum demeyecektir. Demediği için de o gafletten hiçbir zaman kurtulamayacaktır. Ayetin sonunda Rabbimiz ne diyor? Ve azallu sebila. Yol bakımından bu kişi daha sapkındır. Kişi bilmiyor, iman etmiyor, Allah'a peygambere inanmıyor, dışarıda istediği gibi yaşıyor. Faiz de alıyor, içki de içiyor, kumar da oynuyor, dedikodu da yapıyor, haksızlık da yapıyor. Ama bu insan inanmıyor. Bizler namazları kıldığımız halde bunları yapıyoruz. O adam sapkınlık yolunu seçmiş. Bizler Allah ve Resulünün yolunu seçtik dediğimiz halde neden yapıyoruz? Bunu sorgulayalım aziz kardeşlerim. Tövbe kapısı açık. Tövbelerimizi edelim. Bugünden sonra Rabbimin ve Peygamber Efendimizin istediği şekilde o namazları, o ibadetleri yapalım ki o kötülüklerden ve fuhşiyatlardan bizleri alıkoysun. Çeksin, çıkarsın, bizi temizlesin inşallah.